Orman Genel Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz yıllarda başlatılan tanıtım tırı projesi, bu yıl Yeşil Vatan Tırı adıyla tekrar hayata geçirildi. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hazırlanan ve tüm Türkiye'yi dolaşarak ormanlar hakkında bilgilendirme etkinlikleri düzenleyen Yeşil Vatan Tırı Fethiye'ye geldi. Beşkaza Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte Gazi İlkokulu öğrencilerine oyunlar eşliğinde ağaçlar ve yetiştiği bölgeler ile ilgili bilgiler verildi.
Fidana zarar veriyor ki kök bir hava almamasını sağlar. Anlaşıldı mı?
Özellikle çocukları ormancılık konusunda bilinçlendirmek amacıyla çıkan Yeşil Vatan Tırı, ilk etapta geçtiğimiz yıl büyük orman yangınlarının yaşandığı bölgelerde programını gerçekleştirecek.
O büyük parçayı alalım oradan. Fidanımız canlanıyor. Haydi beraber dökelim. Ver müziği abisi. Tamam yeter. Aferin, tamam.